Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an ben yeğenime doğum günüsü için elbise almaya gidiyorum. Kız çocuğu. O yüzden güzel bir elbise alacağım ona. Öyle planlıyorum tabii. Bu arada Miran'ı da kayınvalideme bıraktım. Dedim şimdi onu alırsam rahat rahat yani elbise seçemeyebilirim. Öyle yani. Elbise seçmemde siz de benimle birlikte gelin istedim. Önce bir Civil'e gideceğim. Civil'den bakacağım. Zaten burada pek bir mağaza yok. Sadece bildiğim iki güzel mağaza var. O da Civil, diğeri de LC Waikiki. İşte ikisine de bakacağım. Bakalım yani neler var. Umarım güzel şeyler bulurum ya. Yani Civil'e geldik. Aa, kapalı. Niye ya? Neyse. Acaba Civil kapalıysa LC de mi kapalıdır? Neyse bir gidip bakalım. Acaba açılış saatleri ne zaman ya? Belki üstünde yazıyordur. Bir bakayım, belki yazar. Ha, açılış 10 diyor. Aa, tüh. Şöyle belki yazı gözükmüyordur. Açılış 10 diyor. Bu arada saat 9'u 18 geçiyor. Yani Civil'in açılmasına bayağı bir dakika var. Neyse ya, ben şey düşünüyordum. Saat 10 olmadan ben eve dönerim diyordum. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Bu arada sabahları burası biraz boş gibi. Yani çok insan yok. Ama bayram zamanında var ya, yani o alışveriş telaşlarında o kadar kalabalık oluyor ki. Yani şey benzetiyorum. İstanbul Taksim sokaklarına, caddesine falan benzetiyorum. Ya bir an şey diyorum, aa Taksim'deyim falan. Neyse biz Elsi'ye doğru gidelim. Umarım açıktır ya. Hani çünkü açık değilse bile ben bu saate kadar ne yapacağım burada, değil mi? Sana da günaydın. Arkadaşlar şu an Elsi'ye geldim ama o da kapalı. Ya böyle bir şans mı olur ya? Neyse. Bir tane mağaza var ya, böyle tam adını bilmiyorum ama galiba Dustin'i olması gerekiyor. Evet, Dustin'e gidelim. Yani oranın ürünlerinin kalitesini pek bilmiyorum ama gidip bakalım. Yani şu ara sokaktan döneceğim. Galiba oralardaydı.
Evet, Destini'yi buldum ve açık. Çok çok sevindim. Belki orada güzel bir şeyler bulurum. Önce bir karşıya bak. Karşıdan karşıya geçmeden bir arabalara bakalım. Şuradan geçeceğiz zaten. Evet, şöyle kaçalım. Evet, açıkmış. Hatta temizlik yapıyorlar. Ay, şöyle bir mağaza. Ben bir bakayım. Bir de oyuncak bakalım. Elbiseyi seçtim. Yani burada pek elbise seçeneği göremedim açıkçası. Ama yani güzel elbiseler var. Bir de kalmamış. Şöyle bir oyuncak bakalım. Bakalım. Güzel oyuncaklar da var burada.
Geçen bir abiyle tanıştık burada. O da balık videoları çekiyor.
Ha, balık.
O da böyle ciddi böyle bir şey yapmış yani böyle.
Evet.
Ufak bir sal almış balık videosunu.
Ve benim daha çok günlük hayatta ne yaptıysam öyle o tarz.
Vallahi ben çok izliyorum videoları.
Evet.
Hani seninkilere de bakarım artık. Abla her zaman bekleriz. Eş dost çevrene tavsiye edersen.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Tabii ki.
Allah razı olsun.
Evet, çıkıyoruz. Şimdi başka bir mağazaya gideceğim. Orada oyuncak bakmayı düşünüyorum. Çünkü burada istediğim oyuncağı bulamadım. Burası bayağı güzel bir mağaza. Yani gelenler için tavsiye ederim. Şöyle. Zaten bilindik yani direkt kime sorsanız bile gösterir. Bir Civil'e bakalım. Orada daha çok oyuncak seçeneği var. Yani LC Waikiki'de var ama çok değil yani Civil kadar değil. O yüzden bir oraya bakalım. Yani umarım açılmıştır. Civil'e geldik. Burada bir tane oyuncak alacağım, bebek. Çünkü Eslem'in bebeği pek yok. Yani öyle biliyorum. Yani bilmiyorum, bakacağım. Ne tarz var. Bakayım. Şuradan bakabilirim aslında. Şu galiba biraz daha küçük ayı. Ama çok tatlı bebekler. Aslında başka bir şeye baksam çok daha iyi olur. Ve şöyle ayıcık tarzı bir şey almak istemiyorum çünkü. Yani bu tarz şeyleri var. Hani bebek almak istiyorum. Şöyle bir şey buldum. Çok güzel çilekli bir elbise. Bir de oyuncak alacağım ama hangisini bilemedim.
Hangisinin fiyatına bakacak? Şu ikisi mi?
Ha evet, o ikisinin fiyatından bakabilir miyim? Yani göremedim.
Şu çok tatlı bir arabaya benziyor. Şöyle bunu almaya karar verdim. Hem araba hem içinde bebek var. Şöyle kalsın. Şu ikisi. Hoş bulduk. Evet, şimdi eve gideceğim. Alışverişi tamamladım. Çok şükür istediğim parçaları da aldım. Yani oyuncak da aldım. Elbise de aldım. Aslında yol üstü bir şoka uğrayayım diyorum. Orada belki Akütel ürünlere bakarız birlikte. Arkadaşlar bu arada buraya kadar beni izlediyseniz, eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımda abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Şoka geldik. Evet, şimdi Akütel ürünlerin olduğu yere gidelim. Şurada olması gerekiyor. Ha, evet burası. Bakalım güzel ürünler var mı? Böyle alabileceğim. Yani yine sanki çok bir şey yok gibi ya. Bilmiyorum, daha çok oyuncak var. Yani gördüğünüz gibi. Ay şu çok tatlıymış. Miran için. Ben çok seviyorum bu tarz arabaları. Gerçi daha çok böyle küçük arabaları daha çok seviyorum. <laughs> Sanki ben oynuyorum ama neyse. Bak mesela şöyle şu tarz arabaları çok beğeniyorum. Yani mesela oyuncak, bebek oyuncak falan değil de. Arabacıyım ben ya, bilmiyorum nedense. Ha, çok tatlı bunlar. Acaba fiyatı ne kadar? Yani nerede yazıyor bilmiyorum ama. Neyse kasada bir ara sorarım belki. Şurada kalsın. Biz gezmeye dolaşmaya devam edelim. Bir de bu taraftan bakalım. Yani gördüğünüz gibi genelde oyuncaklar var. Aa, gelmişken şey alalım. Kahve alacaktım. Bir dakika bakalım. Yani bakıyorum da şunu kullanıyorum. Yani 200 miligram ama ben 100 miligram genelde alıyorum. O da burada yok ya veya ben görmüyorum. Normalde Nescafe falan kullanıyordum ama boykot ürünü olduğu için artık dikkat ediyorum. Şu marka güzel, yani tadı bence gayet iyi. Yani öneririm. Neyse çıkalım ya. İstediğim miligramda bulamadım. A101'e gelip buradan alacağım çünkü. Aslında bu da güzel. Yani bu marka da güzel. Ben beğeniyorum. Diğer Şok'unkini de beğeniyorum. Başka Gold bu. Bu da klasik. Buna bakalım. Tamam, bunu alalım bir tane. Bir paket zaten, evet, 100 miligram.
Tamam. Şöyle bir tane bez aldım Miran için.
Kahveler diğer tarafta da var. Hı, girişte de var.
Oh, bayağı bir yoruldum ya. Bir de hızlı gidip gelmeye çalışıyorum. Öyle. Neyse ben şu yoldan mı gitsem? Neyse bu yoldan gitmiyorum. Şurada bir ara var, oradan döneceğim. Ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Hava çok güzel. Biz Miran'la havayı değerlendirelim istiyoruz aşağıda. Onunla biraz top oynayacağım. Tavuklarımız <laughs> gerçi daha devam var ama şu an iki tane gözüküyor. Ben bir kahve hazırlayayım, öyle aşağı inelim. Miran, meraklı gel buraya.
Miran gelmiyor.
Niye gelmiyor? Nereye gitti Miran?
Babaya gitti.
Git çağır onu, git. Miran, tavuğu rahat bırakır mısın? Ama oraya girmiyoruz. Bak orası kapalı. Koş koş koş. Bak top gidiyor bak. Rüzgar nasıl götürüyor? Anne gel biz seninle oynayalım. Gel bak.
Git al gel anneciğim topunu. Koş git topunu al da gel.
Niye?
Ben burada.
Oyuncu, yönetmen.
Asel Meryem Ali'ye gidemiyor ya şey var diye. Var.
Miran'ı oyun oynasın diye getiriyorum. Gitmiş tavukların suyuyla oynamış. Yani ben ne diyebilirim ki bu çocuğa? Miran. Miran bana bak, bir şey söyleyeceğim.
Ne bulaşmış? Ya inanmıyorum sana. Bak ne yapıyor Ali ya. Miran'a kız. De Miran kalk oradan de.
Bir dakika.
Söyle söyle.
Bir dakika.
Miran onları at.
At.
Aferin.
Happy.
Dedim ya sana kapıyı açık bırakalım Zehra, tavuklar hani girip yumurtluyorlar sepetlerinde diye.
Evet baksana.
Bak bir tane yumurta yapmış.
İki tane yapmış bence.
Yok o önceden varmış, Ömer buraya koymuş ki görsünler burada yumurtlasınlar. Bahçede yumurtluyorlar ya, buraya alışsınlar diye.
Ha, doğru. Evet.
Bak bir tanesi bahçede yumurtlamıştı, getirdik. Beyaz da burada yumurta yapmış.
O çok küçük.
Gördün mü Miran?
Vay be.
Her gün 4 tane falan yumurtluyorlar. Zamanla artacakmış havalar sıcakladıkça.
Aa öyle. Vay be.
Hı hı.
Çok iyi. Abla kovayı versene, ben bir su koyayım onun içine.
Hah, evet.
Tavukların suyun içine taşla toprakla doldurduğu için onlara temiz bir su yapayım dedim. Şöyle su az geliyor galiba. Evet yok. Tamam. Evet suyumuzu aldık, tertemiz su. Umarım Miran bu suyu da kirletmez.
Bu sarı, bu sarılar Miroş'un. Al Miroş. Miran bunlar senin.
Efendim.
Gel oyuncakları bölüyorum. Bunlar maviler Miran'ın. Tamam mı Miran?
Mama.
Sen de pembelerle oyna, olur mu?
Tavuklar size su getirdim.
Çıkartıyorduk falan.
Aa şekil yapıyordunuz.
Evet ama yok baksana sadece balıkla yıldız kalmış. İnşallah çöpe atmamışlardır Mehmet amcalar süpürüyorken falan.
Doğru olabilir.
Tam plaj havasında şapkasını da takmış.
Gerçekten.
<laughs> Bir denizimiz eksik.
Ben sana şeker vereyim gel. Gel anneciğim.
Miroş gel bunları toplayalım.
Şimdi eve gideceğiz. Çünkü hava bayağı esiyor. Miran da hastalanmasın, zaten dizlerini hep su yaptı. Öyle. Miran hadi gidelim. Miran gel gidiyoruz eve. Ay Miran. <laughs> Ya sen tavukların suyundan ne istiyorsun ha? Ne yaptın sen? Hı? Hadi gidelim bak tavukları da rahat bırakalım Miran. Sen nereye gideceksin? Ha söyle bana. Efendim? Ne?
Biz şimdi eve gidiyoruz. Hava bayağı bir esiyor yani, öyle söyleyeyim. Çocuklar hasta olmasın. Gel, gel eve gidelim. Bak tavuklar da çıkıyor. Gel anneciğim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolar için takipte kalın. Bay bay.